Biz ileriye gittik. Merhaba arkadaşlar, bugün de halımı yıkayacağım. Yani daha doğrusu yıkamak istemedim ama. Çünkü hava soğuk. Aklım onu buyurdu. Ay hava Kazım çok soğuk, üşüyor. Melisa, suyu aç hele kızım. Suyu. Bu vallahi kaçıncı yıkaşım bu sene bu halı. Rengi beyaz ya. Hemen kirleniyor ya. Kirli değil de yani hayvanatı var ya. Ha, açtım. Yey. Kazım ya bu beni bir doktora götürürsünüz. <laughs> Soğukta halı yıkarsan. <laughs> Değil mi? Hepsini açtın mı Melisa? Aslında ben yıkamayacaktım da durmadı Melisa. Bizim evde yaz kış halı yıkanır. Kış karda fark etmiyor. Onda bir değişik soğuk var yani. Güneş var ama çok soğuk. Bu halı var ya, renkli aldığıma, böyle açık renk oldu aldığıma çok pişmanım yani. Vallahi gerçekten. Kazım ben halıyı yıkamadan yoruldum oğlum. Vallahi abi o şurada var ya. Ay, çok soğuk, çok bildiğin gibi. Bir de daha çok şey akmıyor ki suyun olduğu yer. Balkona beton attırırken orayı da beton atmışlar. Onda akmıyor. Aman. Halı yıkadıktan sonra bir zobayı yakarım. Üzerinde bir çay koyarım. Hastalanmazsam tabii ki. <laughs> Daha kaç gün oldu şu halıyı yıkayalı? Kazım vallahi gözüme de bir alışamadım oğlum.
Alış.
Vallahi gözümde durmuyor ki, düşüyor.
Kaç gün oldu?
Vallahi 10 gün oldu mu da olmadı herhalde.
Alışırsın bir haftaya.
Alıştım da şey durmuyor yani gözümde. Abo bizim tuta nereye vardı? Zaten bugün balkonları yıkayacaktım. Sabah kalktım mı tavuklar hep balkonda oluyor.
Melis. Çeşmeyi kapat hele kuzum. Anneciğim kapat hele çeşmeyi. Abo bu ne soğuymuş bu. Kar, kar geliyor herhalde. Melis hep senin yüzünden yani. Sen gidin anne halılarımızı yıkayalım diye. Ne var Hatice hastalanacak. Kendim şuraya bir şöyle çarpayım ya çıksın akmıyor. Böyle yaptım akıyor. <laughs>
Evet, açıldı şu an.
Vallahi bak sen de böyle yaptım akıyor. Dizimi koysam mı ki ıslanır derim bu kanede üşürüm ama. En iyisi koyayım kağıdım yoksa kanede dizim ağrıyor. Daha vallahi halı yıkadıktan sonra saman dolmaya gideceğim. Kaç gündür dolmuyorum. Kağıdım dolayım da ikimiz dolduralım getirelim olur mu oğlum? Hı?
Bakarız.
Bakarız.
Para verirsen gelirim.
Para mı?
Evet.
Tamam. Kaç lira istiyorsun?
100 TL.
Hı?
100.
100 TL'ye.
Hı hı.
Ama 100 TL'yi bulsam kendim çekerim. Kendim doldururum.
O zaman kendin bilirsin.
İyi hadi bakalım. Sen bana vereceğine ben mi sana vereyim 100 TL'yi?
Ben senin işini görüyorum.
Ben kimin işini görüyorum bu halıyı ben batırırım yalnız. Ha? Haklı mıyım?
Haklısın anne.
Bayağı köpürttüm iyi. Ama dondum ne kadar soğuk. Bura niye köpürmedi la? Buraya cimrileşmişsin. Deterjan dökmemişsin herhalde. Ama dizim battı. Arkadaşlar ben kışın bile yıkıyorum halıyı. Kirlendi mi hoşlanmıyorum. Ben halıyı hiç bilmem. Direkt yıkarım.
Fırça da güzel sürtüyor ha. İyi sürttün değil mi?
Hı hı.
Dur şuraya bir daha şey yapayım da. Aksın ya, bura birikiyor su.
Buna bir çare bulmalıyız bence.
Ben varım ya çare. <laughs> İleri git biraz. Ben varım ya Kazım çare, baksana. Ne yapayım, bir şey yapıyorum olmuyor. Böyle yaptığım zaman gidiyorsun bak. Gitti gördün mü?
Evet, şu an açıldı.
Bu betonu atarken var ya, balkonun betonunu. Buraya da beton atmışlar. Orada deliği unutmuşlar. O da öyle olmuş yani. Böyle ayağımla yaptığım zaman şey yapıyor. Uf, yeter mi ki ya, yoruldum. Oh aman yeter. Melisa. Abi çeşmeye at kuzum. İçeri girme şimdi, parkeleri ayağımla ıslandı bir de düşerim. Çeşmeyi baş kuzum. Ama yeter zaten şurada. 20 gün sonra yine yıkanacak. Çünkü hemen batıyor. Aç kuzum. Anlamadım. Vallahi ben kışın bile yıkıyorum halılarımı. Konuşmam lazım. Kazım halıyı yıkayınca bana kahve pişireceksin, tamam mı?
Tamam. Kahveden para istemiyorum.
Bir de kahveden al bari canım para.
Kızların yok mu senin? Niye ben yapıyorum?
Vallahi sen kızlardan daha güzel pişiriyorsun oğlum vallahi bak.
Diyorsun.
Diyorum. Dedim gitti. Vallahi güzel pişiriyorsun onlardan. Kızlarım kim vardı? Sevda işe gitti. Bir Melisa var. Biraz ileriye git de. Ayağın batmasın. Şöyle tutayım.
Galiba yengem seni çağırıyor.
Buyur. Anlamadım. Tuğba. Bir şey mi diyorsun? Ne diyorsun? Ne? He? Vallahi bizde yok. Şöyle bakabilirsin. Kazım vallahi ayaklarım üşümeye başladı. Dizlerim tir tir titriyor.
Benim de elim üşüdü şu an.
Ama sen elini üşüdüyse ben ne yapayım ya oğlum?
Biraz hızlı ol bence.
Ha?
Biraz hızlı ol.
Hızlıyım ya ama çişme bu kadar akıyor. Ne olayım, su mu olayım akayım çişmeye? Hortuma.
Naneleri yerken bana mı sordun?
Seni sana sorurdum da o zaman sen yiyordun. Balkonun her yeri batıyor tavuklar ya. Şöyle şideye de gideyim yani. Değil mi? Güneş çık güneş üşüdüm. Herhalde benim kavada var oğlum. Var mı ki? Yok ya yok.
Hakaret etmek istemiyorum sana.
Annelere hakaret edilmez. Hele niye hakaret ediyorsun? Havada var diye.
Ama hava soğuk gerçekten. Bu havada halı yıkanmaz.
Vallahi karada bile yıkanır halı. Ben yıkarım. Yıkamayan yıkamasın. Onlar erinecek işi. Ben halılarımı yıkarım. Dur bak. Hı? Ya ne yapayım oğlum? Su gene oraya birikti Kazım. İleri gitsene ileri doğru. Üzerim batmasın. Şuraya herhalde halının çıkmıyor. Yanmış mı ne yapmış bir şey değdirmiş. Şurayla oraya. Çeşme nasıl akıyor çeşme? Allah'ım. Allah'ım bu ne soğuk. Sen herhalde yine kar yağmayacak ya. Böyle gider değil mi? Kazım akmıyor mu oraya gene?
Galiba akmıyor.
Dur bakayım burayı bir daha şey yapayım dur. <laughs> Su akmıyor ne öreyim? Bak böyle yaptım da akıyor. Bak şuraya baksana.
Şu an açıldı.
Vallahi ağaç soktum şey yaptım olmuyor. Arkadaşlar nerede gülüyor güleceğiniz bana. Eski tadım yok artık. Biraz da şarkı söyleyeyim. Hain ya gidin hadi köpükler. Kazımcığım.
Efendim?
Saman dolmaya gidelim. Ben dolayım. Sen çek oğlum. Saman telisini.
İşte yapamam. Bunu kendime yapamam.
Saman telizeni çek bari.
Üzerim batar.
Abo benim üzerim batmaz mı? İyi kafaymış. Nereye gidiyor ki gene? Ay yani. Vallahi dimime ıslan.
Video çekme parası da mı alsam senden?
Yok canım.
Yapacak bir şey yok.
Ben evdeki işleri kime koruyorum? Kendim mi batırdım bu halıyı? Hı? Ben kimden alayım ya bu paraları, çalıştığım bu paralarımı Kazım?
Kocandan.
Yıllardır çalışıyorum ben. Hey canım. Hocam buldu parayı da ben kaldım. <laughs> Ne diyeyim, doğru konuşuyorum. Doğrular her zaman için acıdır maalesef. <laughs> Nasıl güler o kadar Tuğba'nın hoşuna gitti. Tuğba hoşuna mı gitti? Ben her zaman açık sözlüyümdür. Doğruları söylerim. Değil mi? Doğrular her zaman için acıdır diye.
Anne edebiyat yapma, halını yıka.
<clears throat> Vallahi edebiyat yapsaydım öğretmen olurdum. Şimdi halı yıkamazdım canım. Ayağım da sürmüştü. <laughs> Vallahi bak. <laughs> Ayağıma ne bakın ama. <laughs> Ben gülmedim mi duramam. Herhalde sorun var. Annem herhalde beni düşürmüş mü ne ölmüş tahta mı ezik?
<laughs> Melisam sobayı yaktın mı? Meleğim sobamızı yak kızım, ben üşürüm vallahi hastalarım, annen ölür de annesiz kalırsın bak.
Bu kedinin ismi ne?
Sen yak, üşürüm ben. Bir kere Aksaray'a gittim hastaneye.
Evet.
Ondan gelmedim, çok geç kaldım. Akşam falan oldu, hava falan karardı. Melisa geldiydi, balkonda dikiliyor. Şuradan nasıl çağırıyor? Anne bir diğer bir yere gitmedi. Niye dedim, sensizlik çok zormuştu. <laughs> Vallahi. Bütün işleri ben yaptım. Sensizlik çok zormuştu. Bir diğer de bir yere gitmedi. Bütün işler ona kalmış evde o günde. Ben de geç geldim. Ta sabah erken gittiydim. Demek ki annesiz olmuyormuş. Kazım bura gene kapandı oğlum.
Seni çağırıyor orada.
Kim? Ora mı?
Hı hı.
Yok şu halıyı yıkayayım, ondan sonra açarım ben onu. Şey ya, o beton atmışlar ya. Oraya harç girmiş, harcı oradaki şeyi kapatmış. Harç. Ay. Vallahi Kazım şu an su yani soğuk değil, ılık. Çünkü sudayım ya. Şimdilik bundan idare edeyim. Çünkü bugün çok hava soğuk. Halının rengi açık ya, ondan çabuk batıyor. Bir de biz evde var ya çok kişiyiz, o yüzden. Bu bana <laughs> ölecek. Gel bir dur, bunu bir şöyle dikeyim. Taşıyabilir miyim ki? O kadar da ölü müyüm değil mi oğlum?
Yaparsın sen.
Yaparım ben.
Öyle deyip sana gaz veriyorum.
Ha, neyi kaldırıyorum? Ben zaten kendimi biliyorum, yapacağımı biliyorum çünkü. Bak bunu da yıkayacağım da halıyı şey yapayım ondan sonra. Arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldik. Bir diğerki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.